Evet arkadaşlar, merhaba diyoruz. Bugün Gerence koyundayız. Kıyıdan balık avı deneyeceğiz. Kıyıya kampı kurduk. Çocuklarla beraber yem olarak sünnez aldık. Bugün misafirimiz var. Çaki de bizimle beraber. Değil mi Çaki? Kıyıdan deneyeceğiz. Eğer bir aksilik olmazsa bu akşam buradayız sabaha kadar. Bir de sabah suyu yapacağız. Bakalım nasıl geçecek göreceğiz. Böyle bir Gerence koyundayız. Evet arkadaşlar, önce bir Utku'yla beraber dibi kontrol edeceğiz balık var mı diye. Balık varsa ona göre oltayı oraya atacağız. Bakalım nasıl geçecek. Göreceğiz. Yaklaş biraz. Evet arkadaşlar, yem olarak sünlez aldık kıyıdan. Kıyıdan sünlez her zaman iş yapar. Oltamıza sünlez attık gördüğünüz gibi. Şimdi ilk atış yapıp deneyeceğiz. Atıp bekleyeceğiz. Evet, vuruş var şu an. Bıraktı. Evet, bir isporoz aldık. İsporozu yerine iade edeceğiz. Götür de yere atalım. Annene bakarak. Annene bakarak.
Evet arkadaşlar, babamla Ege orada balık deniyor. Ama birazcık... Ah! <laughs> Ya anne ne yapıyorsun?
Ege.
Yavru karagöz aldım bir tane. Çok balık vuruyor ama çok kayalık var, çok takılıyor.
Deneyeceğiz. Vazgeçmeden deneyeceğiz.
Evet, babam yapıştırdı. Geliyor mu baba?
Karagöz.
Küçük bir karagöz.
Hadi gel. Alacak mı?
Rastgele.
Eyvallah. Evet. Çok balık yakalayamadık akşamüstüye kadar. Şimdi çadırımızı koyduk. Gördüğünüz gibi çadırımız hazır. Çocuklar odun topluyorlar. Akşamlık ateş yakacağız. Evet, akşam için Ege ile biraz kuru dal topladık. Ege ateş yakalım dedi.
Biraz mı?
Dalları topladı. Şöyle de var. Evet Ege, ne yapacağız?
Ateş yakacağız.
Ne yapacağız sonra ateşte yemek mi yapacağız?
Evet. Bir tanecik balık hamsi yakalamıştık, onu pişireceğiz ya.
Hadi ya. Hadi götürelim o zaman.
Hadi. Ya sen.
Evet, balık şu ana kadar yakalayamadık. Hep küçük balık gördüğünüz gibi. Ama biz Allah'tan hazırlıklı geldik. Yani biz balığı zaten marketten aldık. Artık buradan bakalım, bir de gece deneyeceğiz. Gece balık çıkarsa inşallah güzel olur. En azından çektiğimiz çileye değsin. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet, balık yoktu. Fesat bir buradan var. Allah'tan yemek getirmişiz.
Evet. Olsun, ne yapalım?
Ya ben buradan dökmek korkuyorum. Mesela ateşlerin parçaları geliyor. Ya bizim attığımız şeyler nerede? Yanımız çukur oldu, yanımız çukur oldu. Onlar zaman nerede öyle? O ne? Babam atmış güzel.
Buyur balık yardıma kebap.
Aşağı kebabı. Abi başka sorusu var mı? He?
Ne yapıyor? Bak bak şey Ege. Buna içine koyabileceğimiz bir şey getirsene. Tamam. Sen de gel dur. Anne. Bana çok bardak gibi bir şey veriyor.
Böyle ateşte sosisliysen zehirler.
Anne.
Ege orada masanın üstünde annem.
Ne var masanın?
Bardak.
Ben bak.
Sağlık olsun.
Yemi almış mıdır acaba?
Benim telefon nerede?
Olabilir.
İki defa sağlam vurdu ama. Neyse.
Kapatayım mı?